Ehliyetimi aldım, okula başlıyorum. Türkiye'ye gidiyoruz, seyahat edeceğiz, tatil yapacağız. Pudingi getirme gibi bir planımız var. Her şey o kadar yolunda gidiyor ki bazen insan bir şey oluyor yani. Aynı dünyada mı yaşıyoruz? Emin misin? <laughs> Her şey yolunda gitmesi gerçekten çok güzel bir şey. Uzun zamandır böyle hissetmemiştim yani. Her şey pozitif. Her şey çok güzel, çok mutluyum. Uzun zamandır şöyle karşılıklı oturup konuştuğum bir video çekmemiştim galiba. Hep vlog çekiyordum. Hatırlar mısınız bilmem, birkaç ay önce bir video çekmiştim. Kanada'daki inanılmaz başarı hikayem falan gibi bir video başlığıydı. Orada Kanada'ya taşındığımdan beri ne kadar çok başarısızlıkların üst üste geldiğini ve bundan ne kadar rahatsız olduğumu, işte ne kadar üzgün olduğumu anlatan bir videoydu. Gerçekten her şey o kadar kötüydü ki en son oturup yani ben ne yapacağım geleceğimle diye düşünüyordum. Çünkü öğretmen olamıyorum. Yeni bir okula başvurdum, ondan olumlu cevap gelmedi. Olumsuz cevap da gelmedi, olumlu cevap da gelmedi. Ehliyete ikinci defa girmiştim, başarısız olmuştum ve yeni sınav günü alamıyordum. Böyle bir sürü aksaklık oldu. O kadar çok olumsuz olay üst üste gelmişti ki gerçekten moralim çok bozuk, gözlerim yaşlı. Duolingo'ya girdim. Duolingo tamam ama hani istediğim üniversite, tek bir tane üniversiteye başvurabiliyordum onunla. Ve o tek üniversite bana red cevabı vermişti. Ve böyle gerçekten hani artık ne yapacağım, ne yapabilirim daha fazla diye düşünüyordum. O güne kadar her şey şöyle aşağıya doğru olumsuz, olumsuz, olumsuz şekilde gitti. Mayıs ayında ya da Haziran ayında tam olarak hatırlamıyorum. O videodan böyle bir ay sonra her şey yavaş yavaş şöyle yukarı gitmeye başladı. yedi Eylül'de okulum başlayacak. İki ay sonra o tek başvurduğum ve başta reddedildiğim ama sonra kabul edildiğim okulda eğitimime başlıyorum. on altı aylık bir öğretmenlik eğitimi alıyorum. Merak edenler öğretmen nasıl olunur, işte Ontario'da öğretmen olmak istiyorum falan diye düşünen varsa aşağıya veya şuralara link bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz o videoya. Orada bayağı detaylıca adım adım anlattım ne yapılması gerektiğini. Bu sanırım hayatımda yoluna giden en önemli, beni en mutlu eden, işte hani hedeflerime, hayallerime beni en çok yaklaştıran en önemli olaydı benim hayatımda. Diğer konu ehliyet. Ehliyet için bir tık daha yaklaştık. Ehliyet benim için aslında çok çok önem arz etmeyen ama aynı zamanda hani bu başarısızlıklara eklene eklene beni rahatsız eden bir konuydu. Konu başarısız olmaktan ziyade yeni bir sınav günü alamıyor olmaktı. Çünkü Covid'den dolayı çok fazla kişi birikti, bu sınav merkezlerini kapattılar ve böyle yani sanırım yaklaşık dokuz on ay ben hiç sınava falan giremedim. Ve yani gerçekten ne kadar sık sınava giriyorsan, kaybettin, ertesi hafta bir daha girsen bütün bilgiler taze, zaten ders aldığın sınavda başarılı olma ihtimalin artacak. Ama ben hiçbir zaman böyle bir, bir şans yakalayamadım. Hep böyle araya üç dört ay falan girdi. Haziran'ın başlarında işte girdim, araştırıyorum. Bir gün açılsın, bir aralık açılsın, tıklayayım ve alayım, neresi olursa olsun falan modundayım artık. Eve yakın olmak zorunda değil. Sonra bir baktım Mississauga'da işte iki gün sonrasına falan bir gün var. Tıkladım tıkladım hemen falan, çünkü bazen tıklıyorsun ve başkası almış oluyor. Yani boş hayallere falan kapılıyorsun o saniyeler içerisinde. Neyse tıkladım ve gerçekten de aldım o günü. Ama tek sorun şu, İki günüm var. Yani sınava iki günüm var. İki gün içerisinde benim pratik yapmam lazım. En son arabayı on ay önce kullandım ve hani on ay içerisinde hiç dışarıya arabada ben hani şoför olarak çıkmadığım için bir pratiğe ihtiyacım var. İşte kuralları tekrar hatırlamam lazım. İşte ne yapıyorduk falan, onu bir hani genel kurallardan bahsetmiyorum ama bir pratik yaparken insanın bir ihtiyacı oluyor bazen. Bir gün o günün kuzeni yardım etti. Bir gün bir öğretmenim beni sınav yerine götürecek kişiyle anlaştık. Ve işte bana böyle bir iki saat ders verdi. Sonra sınavı geçtim. Benim için bir mucizeydi çünkü diğer günlerden farklı olarak hiçbir şey yapmadım. Her sınavlardan en büyük fark o gün, yani bu son sınava girdiğimde kendime olan güvenim bir tık daha fazlaydı. Kesinlikle daha fazla pratik yapmadım. Hatta çok daha az pratik yaptım. Çok daha kısa sürem vardı. Çok heyecanlıydım, çok gergindim ama kendime güveniyordum. Şimdi o sabaha gidelim ve o sabah neler yaptım sakinleşmek için, ne kadar heyecanlıydım, nasıl, oraya bir gidelim, o güne bir bakalım.
Günaydın. Saat şu an altı buçuk yedi arasında. Saat beş buçukta uyandım. Neden biliyor musunuz? Çünkü ehliyet sınavına gidiyorum. Ehliyet sınavım saat on buçukta olacak. Çok kısa süre içerisinde bulduğum için çok fazla pratik şansım olmadı açıkçası. Yani bir tek dün bir iki saat araba kullandım. Bugün de sınavdan hemen önce böyle bir buçuk iki saat arabayı ben kullanacağım ki hani şöyle bir alışmış olayım. Ondan sonra ehliyetimi alacağım umarım. Bu üçüncü denemem. İçimden bir his bu defa olacak diyor ama bakacağız işte. Midem asla aç değil şu an ama saat on ikiye kadar dışarıda olacağım. O zaman da açlıktan bayılmayayım diye. Şöyle biraz bol meyveli badem sütlü bir yulaf ezmesi yapıyorum kendime. Birazdan şöyle bir meditasyon falan yapmam lazım. Şu an, tam olarak şu an heyecanlı değilim ama benim şu anki heyecan durumum böyle bir roller coaster gibi. Birden kalbim çok atıyor falan, çok yükseliyor, birden çok düşüyor falan. Kendime güveniyorum aslında ama yanıma bir sınav yapan kişi oturduğu an muhtemelen azıcık heyecanlanacağım ama genel olarak öyle çok büyük bir heyecan yok. Aslında kaygılıyım biraz. Kaygımın sebebi de muhtemelen üçüncü defa giriyorum ve hani artık almam lazım yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? Sanki son şansım, acele etmem lazım falan gibi hissediyorum ama son şansım değil de hani alsam iyi olur gibi. Kahvaltımı yapıp biraz meditasyon yapacağım. Dönüşte umarım size müjdeli bir haberim var ya da bu vlogun adı sonunda ehliyetimi aldım falan olur. Ee, olduysa zaten siz benden daha önce biliyorsunuz. Şu an ben bilmiyorum çünkü. Ee, o zaman birkaç saat sonra görüşürüz.
Bu arada ehliyet sınavına girecek olan varsa bir tavsiyem var size. Eğer seçebiliyorsanız saatinizi hem yaya olarak hem araba taşıt olarak yolda çok fazla kalabalık olmayan bir saat seçin ki e, heyecanınız falan varsa en azından hani hata yapma ihtimaliniz düşsün. Ben çünkü saat on buçuğa aldım. Bayağı yollar bomboştu. İnsanlar okuldaydı. Ben e, hani daha okul bitmemişti, okuldalardı. Arabalar iş yerlerindeydi falan. Geçtim yani kalabalık olmayan bir anda almak ehliyet gününü bence, ehliyet saatini bence önemli bir detay. Beni en azından belki de bu başarıya eten, etmendi, bilmiyorum gerçekten. Heyecan yapmayın diyeceğim de yani ben bunu söyleyecek son kişiyim galiba. <laughs> Ondan geçiyorum bu konuyu. Şimdi biraz daha yaklaşalım. Biraz daha yaklaştık. Şimdiki konumuz I E L T S. Videoda başarısızlıktan bahsettiğimde diğer bahsettiğim şey de I E L T S'ten istediğim puanı alamamaktı. Bu aslında Duolingo sınavına girmemle birlikte çözülmüş olan bir konuydu ama işte hani Duolingo'yu sadece çok nadir okullar seçiyor. Benim başvurabileceğim tek bir okul kabul ediyordu Duolingo'yu. Ondan bir problem yaratıyordu. Öğretmenlerin yedi alması gerekiyor ve böyle belirli spesifik şeyleri var. İşte konuşmadan ve yazmadan yedi olacak, diğerleri altı buçuk olabilir ama overall yedi olacak falan, böyle hani nokta atışları var. O benim için biraz zordu. Benim writing'im hala şu anda da çok kuvvetli değil. Duolingo sınavı benim eğitim serüvenime girişimi halletmiş oldu. Böylece I E L T S'e bir daha girmek zorunda kalmadım. Şimdi çok az daha yaklaştırıyorum ve farklı bir konuya geliyoruz. O videoda bahsetmediğim. Biliyorsunuz Covid ile birlikte, bu pandemiyle birlikte bir sürü yeni kurallar geldi. İşte uçuşlarda sınırlamalar vardı. İşte birbirini görmeye gidemiyorsun. Kendi şehrin içinde bile insanlarla buluşamıyordun. Değil hani başka şehirlere, başka ülkelere seyahat etmek. Biz de geçen yaz zaten görmüştünüz. Hani takip ediyorsanız daha önceden beri biliyorsunuzdur. Türkiye'ye gitmedik. Bu geçen yaz bizim bir yılımız doldu ve hiç gitmedik, Türkiye'ye gitmemiştik. Bu Eylül ayında ikinci yılımızı dolduruyoruz ve hala Covid maalesef dünyada bayağı aktif. Hala yeni varyantlar çıkıyor. Yani hala aslında çok iyi bir noktada değiliz. Ama Ee, yine de geçen yaza kıyasla, geçen kışa kıyasla çok iyi bir durumda. Ee, ve Kanada dün itibariyle ya da bu sabah itibariyle yurt dışına giden kişiler eğer iki doz aşısı varsa dönüşte testinizi negatif olarak kanıtlarsanız otel karantinasında kalmak zorunda değiller diye bir yasa çıktı. Bu bizi seyahat etmek için, Türkiye'ye gitmek için beklediğimiz bir haberdi. Ve bunu duyduğumuz zaman böyle oley sonunda, sonunda kaldırdılar, gidebileceğiz falan dedik. Biletlerimizi aldık. Yarın akşam, İnanamıyorum yarın söyle, yani bunu söylediğime inanamıyorum ama yarın akşam Türkiye'ye seyahat ediyoruz. Ağustos'un başlarında da geri dönüyoruz. Biletlerimizle ilgili o kadar çok sıkıntı oldu ki bu arada. Bu iki üç gündür böyle gecelere kadar sürekli Air Canada'yı arıyoruz, işte Türk Hava Yolları'nı arıyoruz vesaire. Gerçekten bezdim yani artık ya bir yerde artık dedim ki Uygar'a Allah aşkına iptal edelim ve gitmeyelim. Hani gerçekten çok yordular. Sürekli bilet değişiyor, işte pudingin rezervasyonu yaptıramıyoruz, bilmem ne falan. Ya bir sürü aksaklık oldu. Giderkenki uçuşta işte Covid testi göstermemiz gerekiyormuş Londra aktarmalı olduğu için. Onu yaptırıyoruz ama e, işte uçuş için olan Covid testi farklıymış. Dün yaptırdık. Dün bir test yaptırdık. Onun sonucu henüz çıkmadı. Bir de yarın sabah yaptırıyoruz. Sonuç olarak aksaklıklar olsa da Sıkıntı yok. Gidiyoruz yani. Gidiyoruz diye düşünüyorum. Eğer Londra'dan geri çevirmezlerse, aynı uçağa bindirip geri göndermezlerse bizi, demek ki ya bu videoyu paylaştıysan demek ki Türkiye'deyizdir. Bu arada tabii arada söyledim ama dönüşte de pudingi getirme gibi bir planımız var. Ee, ve bundan dolayı işte o dönüş uçaklarını alırken hemen işte arayıp rezervasyonunu yaptırdık yani kabin içinde getireceğiz. Zaten Mart ayında bir arkadaşımız var buraya gelen, teşekkür ederim bu arada videoyu izliyorsan tekrar Furkan. Pudingi getirmek istedi ancak kağıt işlerinde bazı sıkıntılar oldu, ondan getiremedik. Ondan o sağlıkla ilgili tüm evrakları, işte aşıları falan yapılmıştı. Ondan hani gittiğimizde zaten hazır bir paket halinde puding bizi bekliyor olacak. Ehliyetimi aldım, okula başlıyorum. Türkiye'ye gidiyoruz, seyahat edeceğiz, tatil yapacağız. Her şey o kadar yolunda gidiyor ki bazen insan bir şey oluyor yani. Aynı dünyada mı yaşıyoruz? Emin misin? <laughs> Gerçekten yani hani arada pürüzler çıkıyor tabii, mesela uçakla ilgili, uçuşumuzla ilgili problemler çıktı ama yine de insan bir şey yapıyor hani. Gerçekten her şey bu kadar yolunda gidiyor mu? Çünkü yani gerçekten artık o kadar alıştım ki ben tokat gibi yok, olmadı, negatif, olmadı, olmadı, olmadı. Şimdi her şey oluyor, oluyor, oluyor. Ondan bir insan şey yapıyor. Her şey yolunda gitmesi gerçekten çok güzel bir şey. Uzun zamandır böyle hissetmemiştim yani her şey pozitif, okula başlıyorum. Her şey çok güzel, çok mutluyum. Ee, yarın seyahate çıkıyoruz dediğim gibi. Oraları vloglamaya çalışırım, Çeşme'yi vloglamaya çalışırım. Her şey yolunda giderse zaten videoları görürsünüz. Videoları izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, her şey için teşekkür ederim. Gerçekten bu süre içerisinde böyle mesaj atan, yorum yapan herkese inanılmaz minnettarım. Gerçekten çok mutluyum o kişilerle tanıştığım için. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Aa, artık sanırım sonraki video Çeşme vlogu olabilir. Çeşme'de görüşürüz. Bye. Her şey o kadar da aşağı, o kadar ve gerçekten de her şey o kadar kötüydü ki abi. Heh. Bir şey kutluyorlar ama ne olduğunu bilmiyorum.